Merhaba değerli izleyenler, hoş geldiniz. Şimdiden mutlu akşamlar ve mutlu hafta sonları diliyorum. Hızlı bir Bitcoin videosu oluşturmak istedim sizlere ve bu yüzden konsepti bugün biraz değiştirdim. Şahsım karşınızda olamayacağım. Hemen hızlı bir şekilde isterseniz başına da belirttiğimiz gibi videonun başlayalım. Bitcoin'de en son hatırlayacağınız üzere bu şekilde bir yükselen trendimiz vardı ve bunu da kırmıştık. Tabii ki burada trendler kırıldıktan sonra fiyatlar geriye dönüp bu trendleri retest edebilir ki zaten 3 aşağı 5 yukarı 27.500 bölgeleri yine aynı şekilde bu trendin retest alanları olacak. Yani eğer bu bir fake kırılımsa 27.500-27.600 bölgesinin biz tekrar yukarı yönlü kırıldığını göreceğiz ve akabinde zaten fiyat 29.500'e kadar yükselişini sürdürecek. Ancak bu trend kırıldığı için mevcutta şu anki hedefimizin 25.300 ile 24.700'lük bu mavi bölge olduğunu düşünüyorum ki ben fiyatın bu bölgeye kadar geri çekileceğini düşünüyorum. Önemli olan 24.700 bölgesini fiyat kaybetmesin ki bu yaşanırsa zaten ana hedefimi biliyorsunuz 21.600 ve 20.000 dolara kadar fiyatın geri çekileceğini düşünüyorum. O yüzden burada 24.700 çok belirleyici bölge olacak. Mesela özelden çok fazla mesaj geliyor bana. İşte hocam 23.700 veya işte 22.800 bunlar önemli destek alanları değil mi? Evet, bunlar da neticede destek alanları ama zaten biz burada eğer destek alanlarını çizmeye kalksak ekranı çizgilerle doldururuz. Biz burada size mümkün mertebe majör destek alanlarını gösteriyoruz. Yani bana göre fiyat eğer 24.700'ü kaybederse 20.000 dolara kadar geri çekilebileceğini şahsen düşünüyorum. En sonki videomuzda yine hatırlayacağınız üzere böyle bir kanal yapısından bahsetmiştik. Fiyatın bu kanal yapısı üzerinde artık yükselişini alt noktadan iki kez temas ettikten sonra yükselip yukarıya da artık ikinci temasını yaptıktan sonra düşmeye hazırlanan bir görüntüyle bizi karşıladığını konuşmuştuk. Burada bizim için önemli seviye 25.700'dü. Yani fiyatın bunun altında getirebileceği bir haftalık kapanış net bir şekilde bizi bu trendin alt noktasına bile götürebilir arkadaşlar. Yani bu olmaz demeyelim. Netice itibariyle ben de kesin ve net bir şekilde olur mu olmaz mı bir şey diyemiyorum ama yani burada potansiyel bir hedeflenme 10.000 dolar gibi bir fiyat seviyesi karşımıza çıkabilir ama tabii ki bunları konuşmak için çok erken. Yani mesela aylık tabloda fiyatın önce gelip bir 18.700'lerin altında kapatması lazım veya ne bileyim 3 haftalık görüntülerde 22.000'in altında kapatması lazım vesaire diyelim. Yani 3 haftalık görüntü 22.000'in altında zaten 22.700'ün altında kapattığında biz bu sefer aylık görüntünün bize göstermiş olduğu 18.000 hedefine gideceğiz. Zaten buranın da altında aylık kapatırsak bu sefer 12.000 dolar bizim 3 haftalıktaki hareketli ortalamalar bazında en önemli destek alanımız olarak duruyor. Yani mevcut görüntü itibariyle baktığımız zaman arkadaşlar tabii ki burada hani 20.000 dolar şu anda benim ilk hedefim. Bunun altında ne olup ne biteceğini bilemem ama mevcut görüntü de zaten kötü gözüküyor. Yani baktığınız zaman 5 günlükte short sinyali geliyor mesela, 4 günlükte satım sinyali geliyor. Bunun yanı sıra baktığım zaman 6 günlükte bir satım sinyali yok. Bir bakalım haftalıkta var mı? Haftalıkta da yok ama onun haricinde 5 günlük, 4 günlük, işte 3 günlük mesela burada bugün o da satım sinyali veriyor ki zaten burada dünkü gece kapanışıyla beraber bir %15 daha satış yapmıştık. Hemen hemen fiyat aynı bölgede olduğu için bunu size gece kapanışında hemen bahsetmedim. Şimdi birazdan Twitter hesabımdan da paylaşacağım ama şu anda toplam %45 nakitte olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Şu anda %55 içeride piyasayı takip etmeye devam ediyoruz. Yeniden içeriye girmemiz için 27.150 bölgesinin üzerinde günlük kapanış görmemiz gerekiyor. Bana göre 27.150'nin üstündeki günlük kapanışla biz fiyat burada fake attı diyebilir miyiz bu düşüşle? Bence diyemeyiz. Ama en azından en yakın alım yapılabilecek bölge, en yakın riske girilebilecek bölgeyi 27.150 görüyorum veya dileyen arkadaşlarımız 27.500-600 buralarında üzerindeki günlük kapanışlarla alım yapabilirler. Burada da bahsettiğimiz gibi net bir şekilde fake olduğuna dair bu düşüşün hani güvenilir bir sinyal görmek istiyorsanız buradaki fiyat seviyelerinde bekleyebilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi yani para akışları kötü. 2 günlükte de hareketli ortalamanın altına kapatmıştık. Zaten %15'te böyle sattık. Bununla birlikte aynı şekilde bakın 3 günlükte de hareketli ortalamanın altına kapattığı için toplamda %45 nakit, %55 içeride şekilde piyasayı takip etmeye devam ediyoruz. Yani görüntüler güzel değil. Tabii ki burada yarın öbür gün her şey değişebilir. Yani netice itibariyle burada biz fiyatın kesin ve net olarak hangi yöne gidebileceğini bilemeyiz. Ancak mevcut görüntüler ışığında tablonun iyi gözükmediğini size çok net bir şekilde ifade edebilirim ki zaten birazdan 4 saatte de geldiğimde göreceksiniz. Fiyatta şu anda bile bir yorgunluk emareleri başladı. Şimdi kısa vadeli görünümlere gelecek olursak burada 4 saatlikte bizim için 26.500 bölgesini bakın ta bu dönemlerde fiyatın bizim için 27.500'ün altında bir 4 saatlik kapatması sonucunda fiyatın artık potansiyel hedefinin 26.500 olabileceğini konuşmuştuk. Tabi burada bir kapattı, tekrar döndü ama bir sonraki kez kapandığında artık affetmedi. Bakın buranın ne kadar önemli bir destek alanı olduğunu görüyorsunuz. Fiyat aralıksız bir şekilde buraya kadar düştü. Şimdi önemli olan 26.550'nin altında bir 4 saatlik kapatmaması. Aksi takdirde bunu görürsek bu sefer 25.900 civarlarına kadar fiyatın geri çekildiğini göreceğiz ki zaten buranın kaybı maalesef bakın Bu sefer 25.000 dolar ile 24.700 aralığına kadar bizi götürecek. Peki burada ne yapılabilir? Yani çok fazla uzaklaşılmamışken acaba mesela burada bir trade yapılması karlı olur mu? Mesela burada bir alış pozisyonuna geçilse şu anda, hani burada 26.550'nin hemen altında kapatılacak şekilde, yani risk ödül oranı 1.8 çok fena sayılmaz. Buradan bir long pozisyona girmeyi düşünen arkadaşlarımız 26.500'ün altında stop edebilirler. Kapanışı da bekleyebilirler. Direkt fiyatın buraya ulaşmasıyla da kapatabilirler. Şahsen ben önermiyorum. Çünkü neden? Yani fiyat biraz uzaklaşmış. Yani burada destek alanından. Hani bir hareketli ortalamalara da bir bakalım da belki fikrimiz değişir bizim de. Yani evet, önermiyorum long pozisyonu. Hatta hareketli ortalamalarla birlikte alıp satanların short bölgesi burası. Yani burada short'a ekleme bölgesi. Mesela bizim stratejimize göre 9 Ekim 2023 saat 11'de değil mi? Yani fiyat 27.600 civarındayken burada bizim için bir short sinyali yapmış. Hareketli ortalamanın altında kapatmış. Burada bir short pozisyona girilmiş. Bakın bura ekleme bölgesi tekrar short pozisyon için. Çünkü hareketli ortalamalar direncinde fiyat. O yüzden buradan bir long pozisyona girilmesini şahsen önermiyorum. Nasıl yapılabilir ille de girilecekse? Belki burada 4 saatlikte fiyatın 27.000'in üzerine çıkması beklenebilir. Bu sefer bunu bekleseniz kar alma bölgesi çok yakın. Yani mevcuttaki fiyat bölgelerini önermiyorum. Belki şöyle yapabilirsiniz. Fiyat 26.550'ye yaklaştığı zaman işte 26.600 civarında falan bir deneyebilirsiniz. O zaman çünkü destek alanı çok yakın olacağı için 26.500 bölgesi hemen altında çıktığınızda çok fazla bir zarara uğramayacaksınız. Böyle mantıklı olabileceğini şahsen düşünüyorum. Bunun yanı sıra saatlik tabloya baktığım zaman da saatlik tabloda da şu an direnç alanında olduğumuzu görüyorum. Yani Fibonacci alanlarında bakın yaklaşık olarak 26.000 ortalama 880 ile 27.000 bölgesi bizim için bir direnç alanı. Fiyat buraya takılıyor. Yani o yüzden burada bir short bölgesi saatlik tabloda. Hatta buradan girilecek short işlemin TP bölgeleri bile mesela belli. 26.700 ile bakın 26.600 bölgesi. Yani saatlik tabloya bakarak alıp satanlar şu an short pozisyona girdiler bile, öyle söyleyeyim. Yani onun haricinde siz de burada eğer short pozisyonu denemek isterseniz elbette deneyebilirsiniz. Sadece 26.950, 27.000 buraların üzerinde saatlik kapatırsa tablo bu pozisyonları long pozisyona çevirin tekrar ve hedefi 27.270'e koyun. Aksi takdirde pozisyonu değerlendirebilirsiniz. Bunu yapmazsanız başınıza iş alırsınız. Yani söylediğim seviyelerde tekrar çıkmanız lazım. Çünkü netice itibariyle saatlik bazda evet mesela direnç alanında olsak da momentum bazında uzun bir aradan sonra tekrar para akışı yeşile dönmüş. Yani tamam short işleme girelim ama ilgili seviyenin üzerinde 27.000'in üzerinde saatlik kapattığı zaman hemen terk etmemiz lazım. Aksi takdirde bu pozisyon bize zarar ettirecektir. Fiyat buradan bir 27.000 yani bana göre 300 lira kadar bile bir yükselmeyi denemek isteyebilir. Bilginiz olsun. Yani buradaki işlemlere girerken arkadaşlar önemli olan fiyatın Daha doğrusu bu işlerle uğraşırken genel konuşalım. Önemli olan fiyatın ne yöne gideceğini bilmek değildir. Önemli olan fiyat hangi yöne giderse gitsin sizin bir stratejiniz, bir planınızın olmasıdır. Hani bu şekilde bakıyorum ben olaya ve bunun para kazandırdığını düşünüyorum. Bunun yanı sıra sosyal medyada son zamanlarda bunu da eğer nasipse yaptığımız ilk canlı yayında, ki yarın değil öbür gün akşam bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bu canlı yayında konuşacağız. Yani artık işte eskisi gibi boğa piyasaları olmayacak falan diye sosyal medyada fikirlerini paylaşan arkadaşlarımız var. Evet, tabii ki mantıklı gerekçeler sunuyorlar ama ben şahsen 2018'de fiyat 3000 dolara düştüğü zaman da aynı şeyleri duymuştum. Çok kötülüyorlardı, bitti, fişini çektiler falan diyorlardı ama Bitcoin tekrar doğruldu ve kalktı yürüdü. Ben bu dönemde çok farklı bir şey olacağını zannetmiyorum. Evet, sıkıntılı durumlar gerçekten var. Yani fiyat buradan benim için 10.000 dolara düşse inanın şaşırmam. Yani zaten ki bununla alakalı birkaç tane de benzerlikten sizlere bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz videoda. Evet, hatta bu benzerlikleri böyle dile getirmiştim sizlere. Yani mesela burada aynı görüntü var. Böyle bir düşüşle fiyat mesela bugün 10.000 dolarlara inse. Şaşırır mıyım? Asla şaşırmam. Ama ben yine oralardan kalkıp tekrar yeni boğa piyasalarına gireceğimizi, çünkü halving olayının bir gerçeklik olduğunu, en azından Bitcoin bazında bu bir gerçek arkadaşlar. Kim ne kadar neyi inkar ederse etsin. O yüzden siz de bu düşüncelere kapılmadan trade etmenizi öneririm tabii ki ben her daim, ama eğer yatırım da yapacaksanız ufak ufak eklemeye devam edin ama kendinizi sıkıntıya sokmayacak, yani bir gün kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz paralarla lütfen burada olun. Hisse senedine de uzun vadeli yatırabilirsiniz, kriptolara da yatırabilirsiniz, her şeye yatırabilirsiniz ama her zaman kaybetmeyi göze alabileceğiniz bir parayla ve bunu devamlı yaparak. Yani örnek veriyorum, sizin aylık maaşınızdan 1000 lira mı kalıyor size? O 1000 lirayı her ay düzenli bir şekilde buraya koyduğunuzda işin rengi çok daha fazla değişecektir diye düşünüyorum. Ve biliyorsunuz QuantFury kullanıyorum ben çok uzun bir süredir. Size de öneriyorum. Gelin QuantFury'yi siz de kullanın. Mesela bakın altta görüyorsunuz zaten KriptOğuz davet koduyla indirin QuantFury'yi, gelin. Bütün piyasaları trade ediyoruz. Hem yurt dışı hem yurt içi yakında hisse senetlerini alıp satıyoruz. Hem kripto paraları alıp satıyoruz. Gerçekten güzel kazançlar çevirebiliyoruz. Muhakkak grubumuza, aramıza katılın. Davet kodumuza kayıt olduğunuz zaman da tabii ki 3 dolarla 250 dolar aralığında bir ödül kazanacaksınız. Son 1,5 yıldır QuantFury'yi kullanıyorum. QuantFury 5 yıllık geçmişi olan bir broker firması. Sebebine gelince birinci sebebi işlem ücreti ve komisyon olmaması. Bunu ilerleyen dakikalarda avantajlarından göstererek bahsedeceğim. İkinci sebebi sadece kripto paraların olmaması. 1500'den fazla hisse senedi var. Yaklaşık 20 tane endeks ve emtia vadeli işlemi var. 44 tane ETF var ve 25 tane de forex çifti var. Mobil uygulamalar bulunuyor. Hem Apple cihazlar için hem Android cihazlar için. Hemen gelin panelleri göstererek bu avantajlardan bahsedelim.
1,5 yıllık süre zarfında işlem ücreti ve komisyonlardan 1754 dolar tasarruf ettirmiş QuantFury bana. Bakın burada zaten siz de görebilirsiniz. Siz de zaten kendi panellerinizde işlem yaptığınızda bunu göreceksiniz. Gerçekten çok büyük bir para. Yani bugün Türkiye şartlarına baktığınız zaman 50 bin lira gibi para yapıyor. O yüzden QuantFury'nin bu özelliğini çok seviyorum. Panellere şöyle bakacak olursak bakın işlem kısmında paneller oldukça kullanışlı, oldukça basit. Direkt olarak mesela burada girdiğiniz işlemleri görebiliyorsunuz portfolyo kısmından. Direkt olarak buraya mesela hisse yazdığınızda hisse senetleri karşınıza geliyor. Mesela kripto yazdığınızda direkt olarak karşınıza kripto paralar geliyor. Vadeliler yazdığınız zaman karşınıza vadeliler geliyor. Emtia yazdığınız zaman bakın buraya emtialar, emtialar. İşte ETF yazdığınızda ETF'ler, Forex yazdığınızda Forex'ler direkt olarak web sürümünde karşınıza geliyor. TradingView panelleri var. Hem web sürümünde hem de mobil cihazlarda direkt olarak burada TradingView'dan analiz yapar gibi dilediğiniz kadar gösterge koyarak ve ilgili araçları kullanarak analizinizi yapıp buna göre işleme girebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de para nasıl yatırılır, işlem hesabı nasıl oluşturulur bunlara bakalım. Para yatırma çekme bildiğiniz gibi klasik yöntem. Burada spot cüzdanı seçiyorsunuz. Daha sonra ilgili birimi seçtikten sonra buradaki listeden direkt burada yükleme yap kısmında cüzdan adresini alıp çekmek istediğiniz borsadaki çekim adresi kısmına yapıştırıp paranızı çektikten sonra paranız direkt olarak buraya geliyor. Para geldikten sonra burada transfer yap sekmesi açılacak. Ben de şu anda bütün para işlem hesabında olduğu için burada bakiye yok, gösteremiyorum. Transfer yap kısmından siz de benim gibi paranızı işlem hesabınıza aldıktan sonra bakın burada geleceksiniz, işlem gücü belirleyeceksiniz. Bu işlem gücü minimum 1000 dolar olarak belirlenebiliyor. O yüzden en az 50 dolar göndermeniz lazım. Çünkü maksimum çarpan 20. Ha bu 50 doları siz 20 ile çarpıp 1000 dolarlık buraya işlem gücü aldıktan sonra bu işlem gücü içerisinde mesela 500 dolar kullanabilirsiniz. Ne kadar göndermiştiniz? 50. Ne kadar işlem yapıyorsunuz? 500'lük otomatikmen 10 çarpana düşmüş oluyor. Burada bunu tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani kullanımı oldukça basit. Çekerken de tam tersini yapıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada para işlem hesabındaysa gelip buradan para birimini seçtikten sonra spot cüzdana transfer ediyorsunuz. Burada miktarı belirleyip ondan sonra da gelip burada yine aynı şekilde para bu sefer spot cüzdana düşüyor. Gelip buradan çekim yap kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki davet koduyla veya videonun altında görmüş olduğunuz davet kodu tek oyla KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz zaman tek sefere mahsus yapacağınız işlem için 3 dolarla 250 dolar aralığında rastgele bir ödül kazanacaksınız. Bunu çekip kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra sizi ücretsiz işlem yaptığımız Telegram grubuna alacağız. Bunun için de yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten ilk etapta ana grubumuza gelin. Orada bize bildirdikten sonra diğer gruba geçişinizi sağlayacağız. Şimdi hadi gelin yayınımıza veya videomuza devam edelim. İyi seyirler. Bitcoin dominansı Fibonacci direnç alanından dönmüş ama yetmez. %49 hatta %48.8.
Diyebiliriz. Buranın altına inmesi lazım. Yani %49'un altına inmesi gerekiyor benim için. Yani burada net bir şekilde trendin döndüğünü görmek için. %50,5'un altına inersek belki tekrar burada bir 49'ları deneriz ama yetmez. 49'un altına inen bir dominans görmek istiyorum. Bugün bakıyorum şöyle mesela haftalıkta total çok kötü gözüküyor. Total 2 çok kötü gözüküyor mesela. Total 3 yani farklı değil. Satım sinyali geliyor Total 3'te. Yani o yüzden altcoin almak hususunda çok acele etmiyorum. Size de önermiyorum. Dikkatli olun. Zamanı gelince elbette alacağız ama o zaman şu an mı? İnanın bilemiyorum. Others dominance, altcoin dominansı satım sinyali yakıyor. Sizi uyarmaya çalışıyorum aylardır altcoin alma hususunda ama umarım faydalı oluyordur. Bunun haricinde de tablolar üzerinde zaten şu anda çok fazla konuşabileceğimiz bir şey yok. Others Dominance'da satım sinyali geliyor dediğim gibi. Yani hızlı bir şekilde %11.2'lerin üzerine çıkması lazım. Yoksa sıkıntı büyüyecek. Yani burada genel görünüm açıkçası pek olumlu değil. Ethereum Bitcoin görünümüne mesela baktığım zaman yine buralarda reddedilip düşmeye devam edecek gibi. Yani şu 5650 Satoshi'yi kaybetsin büyük sıkıntı olacak. Yani bu direkt olarak 5370 Satoshi'lere kadar geri gelecek Ethereum Bitcoin paritesinde. Bu da tabii ki düşmeye devam edeceği anlamına gelecek. Yani burada zaten 1450'lere falan ineriz diye düşünüyorum birkaç gün içerisinde ama ana hedefim Ethereum'da 1280 dolarlar civarı, bilginiz olsun. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenip faydalanıyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve devamını izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu akşamlar, bol kazançlar efendim.